Merhaba arkadaşlar, arabanın benzininin bitmesi. Arkadaşlar araba sembolü süreçlerle alakalı bir sembol olduğu için, yani araba sembolü süreçleri anlatan, hayatınızın süreçlerini anlatan bir sembol olduğu için benzinin bitmesi iyi değildir sevgili arkadaşlarım. Yani bir aksiliktir, bir tıkanmadır, bir sürecin durmasıdır arabanın benzinin. Çünkü arabanın benzini bitince ne olur? Araba hareket edemez. Rüyanızda arabanın benzini bitiyor, araba hareket etmiyorsa arkadaşlarım. Yani şöyle söyleyebilirim. Hani sevgilisiniz, evleneceksiniz ama yüzükler atılacak gibi konulara da gelebilir arkadaşlar. Allah korusun öyle konulardan. Yani bir şey alacaksınız, ev alacaksınız, araç alacaksınız, kaporasını verdiniz, sonra adam vazgeçiyor. Yani bir vazgeçme temasıdır arkadaşlar. Bir elde edememe temasıdır. Ama bunu bilemezsin. Belki hani olsaydı senin hayrına olmayacaktı. Bilemezsin. Hani bu rüya iyi de yorulabilir, kötü de yorulabilir. Çünkü sen bilemezsin ya. Hani ev alıyorsun, tamam mı? Ev alıyorsun ama hani nasıl bir hayat yaşayacaksın orada onu bilemiyorsun. Ya da yeni bir yere gideceksin, taşınacaksın yeni bir şehre. Orada nasıl insanlar karşına çıkacak, neler yaşayacaksın bilemiyorsun. Deprem mi olacak, başka olaylar mı yaşanacak bilemezsin bu hayatı. Hayat sürprizlerle dolu. Yani ondan iyi de olabilir, kötü de olabilir ama hayattaki bir durağanlıktır arkadaşlar. Bir işlerin istediğiniz gibi gitmemesi, hani işlerin istediğiniz gibi gitmemesi de sizin için hayırlı olabilir. Bunu bilemezsiniz. Yani böyle bir sembol hem hayırlı da olabilir hem şerli de olabilir. Bilemiyoruz arkadaşlar. Çünkü biz bile bile kendi kötülüğümüze olan şeyleri de isteyebiliyoruz. Bugün insanlar can atıyor değil mi evlenmek için sevdikleri insanla? Sonra ne oluyor? O sevdikleri insanlar keşke onu görmeseydim, keşke onunla tanışmasaydım oluyor. Nasıl oluyor bu? Ben de bilmiyorum. Yani insan tanımak çok zordur. Başka şeylerde de hani şunu düşünün. Daha dün çırpındığınız şeyler olsun diye yalvardığınız, dua ettiğiniz şeyler olduğunda mutlu mu oldunuz yoksa keşke olmasaydı dediğiniz oldu mu? Görüşürüz.